Günaydın arkadaşlar. Günlük grafikte one inch. Gördüğünüz gibi elli beş sentle sekiz dolar yaklaşık bu arada hareket etmiş. Yaklaşalım son tarafa. Bakın arkadaşlar, şunlar başarısız dip, dolayısıyla düşüş trendini bitirmiş. Düşüşte oluşan son tepesinin de üzerine çıkmış. Gördüğünüz gibi şu bölgede ve kendisine bariz ve net bir şekilde bir yükseliş kanalı oluşturmuş. Ve bu yükseliş kanalının içinde kısa vadeli kanal direncinden kanal desteğine dönüşü tamamlamış, yukarı doğru dönmüş. Şurada gördüğünüz mavi düşeni yukarı doğru kırmış. Burada arkadaşlar yukarı doğru hareketin şu bölgede kanal direncine doğru oraya kadar devam etmesi beklenebilir. Günlük grafikte göstergeler bakın arkadaşlar olumlu konuma doğru geçiyorlar. R S I'lar olumlu konumda, değerleri fena değil. Yönleri yukarı. Stokastik slow aşırı satım bölgesinden çıkmış, yükseliyor. Ve günlük grafikte hem M A C D hasta al sinyali gelmiş, sıfıra doğru gidiyor. M A C D de al sinyali üretmek üzere, barlar da sıfırın üzerine çıkmış. Seanslık grafiğe bakınca zaten göstergelerin çok daha olumlu pozisyonda olduğunu görüyoruz. R S I'lar neredeyse on dört seanslık aşırı alım bölgesine girmek üzere. Stokastik slow aşırı alım bölgesine girmek üzere ve M A C D'ye bakınca da bakın her ikisinden onaylı al tut sinyali gelmiş. İşlem hacminde de son iki mumda ciddi hareketlilik var. Dolayısıyla arkadaşlar bütün bu şartlar altında one inch'te yukarıya doğru hareket doksan üç doksan dört sente doğru hareket beklerim. Stop altmış sent, altmış bir sentte mutlaka stop olmalı. Daha yukarıya da koyabilirsiniz. Dekret'e bakalım arkadaşlar. Dekret gördüğünüz gibi iki yüz elli dolar ile yirmi iki dolar arasında hareket ediyor. Bakın burada yirmi iki dolar desteğinde tutunmuş arkadaşlar. Daha yukarıda başarısız dipler yapmış.
Bu arada düşüşte oluşan son tepenin de üzerine çıkmış. Düşüş trendini bitirmiş. Artık gördüğünüz gibi dip, yükselen dipler serisi yapıyor ve ilk direnci kırk dolarda, kırk doların hemen üzerinde de kırk beş kırk altı dolarda iki yüz günlük E M A'sı geçiyor. Gördüğünüz gibi R S I'ler arkadaşlar olumlu konumda, değerleri güzel. Günlük grafik için gayetten güzel. Seanslığa birazdan bakacağız. Stokastik slow aşırı satım bölgesini terk etmiş, yükseliyor. Ve M A C D'lere bakınca bakın M A C D aslında onaylı alt tut var. M A C D'den de al sinyali gelmiş ve barlarda sıfırın üzerine çıkmış. Ve arkadaşlar seanslık grafikte bakın R S I'lar gayet güzel, olumlu konum güzel değerlerde. Stokastik slow elliyi geçmiş, yükseliyor. Ve M A C D'ye bakınca her iki M A C D'de de onaylı alt tut sinyalleri dikkat çekiyor. Dolayısıyla burada da yükselişin devam etmesini bekliyoruz ve ilk yatay direnç seviyemiz burada da arkadaşlar kırk dolardan geçiyor. Ve arkadaşlar E O S. E O S'da on beş dolarla seksen sent arasında hareket etti. Son tarafa yaklaşalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar seksen sent civarında dip yaptı. seksen sent bir yirmi iki dolar bandında yatay hareket etti ve artık dipler sürekli daha yukarıda oluşuyor. Bakın bunların hepsi başarısız dip arkadaşlar. Düşüşte oluşan son tepenin de üzerine çıktığı için düşüş trendini bitirdi ve bir nokta dokuz dolar önemli direnç seviyesi. Şimdi oraya doğru gidiyor. Buraya yaklaşırken bir yetmiş beş dolarda iki yüz E M A ile hesaplaşacak. Ve arkadaşlar E O S günlük grafikte R S I'lar bakın yeniden olumlu konuma geçiyorlar. on dört günlük yirmi sekiz günlük aşağıdan yukarıya doğru kırıyor. Değerleri fena değil, elli beş civarı. Günlük grafikte olduğumuzu hatırlatırım. Stokastik slow triggerini yukarı doğru kesmiş, aşırı satım bölgesinin hemen üzerinde ve M A C D'ye bakalım. Arkadaşlar M A C D'den henüz al sinyali yok ama M A C D hala referans hattının üzerinde. Şu bölgede al sinyali gelmiş ve şurada onayı geldikten sonra sata dönmüş, hala satta fakat onaysız bir sat. Ve E O S'da arkadaşlar seanslık grafiğe bakınca genişleyen bir takoz formasyonu dikkat çekiyor. Bakın arkadaşlar. Akşam yaptığım yayınlarda şu bölgede alınabileceğini paylaşmıştık. Timur Bey ile beraberdik ve gördüğünüz gibi burada tutunup yukarı doğru döndüğünü görüyoruz.
bir doksan yatay direnci var. Büyük ihtimal yükseliş bu kanal nedeniyle iki dolara kadar devam edebilir. Bakın R S I'lar olumlu konum güzel değerlerde ve yükselmeye devam ediyorlar. Stokastik slow seanslık grafikte aşırı alım bölgesine girmiş durumda ve gene seanslık grafikte her iki M A C D'den de onaylı al tut sinyalleri var. Dolayısıyla arkadaşlar E O S'ta yukarı doğru hareketin devam etmesini bekliyorum. bir doksan yatay direnç, e, genişleyen takoz formasyon direnci iki dolardan geçiyor. Arkadaşlar bol kazançlar diliyorum. Sağlıklı, huzurlu, mutlu günler sizinle olsun. Hoşça kalın.